Şimdi ben nasıl güveneyim de evleneyim bu adamla Deniz ya? Ya her seferinde bir şey olmadı mı? Bana her yaklaştığında arkasından bir şey çıkmadı mı? Ya başına bir bela geldi, ya çekti gitti. Tamam evet her seferinde bir mazereti vardı. Ama yani beyinle kalp arasındaki yol da aşınıyor zamanla. Ben şimdi nasıl beynime laf anlatayım? Evleneceğim, evleneceğim dediğim zaman dur sakın yapma, kandırıyor seni, kandırıyor seni diye hiç durmadan konuşuyor. E kalbim de küt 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 atmaya başlıyor o zaman tam tersi. Hayır yani kalbim olarak beş yüz kere rezil olmuşumdur beynime ben ya. Olacak iş mi? Yani ne zaman bir şey yapacağım desem böyle faturayı çıkartıyor beynim. Bak bu adam sana bunları bunları yapmıştı diye. Yani kalbime de laf anlatamıyorum.
Kaç kişi var içeride?
Nerede? Kimse yok ya.
Evde değil hayatım. Senin içinde kaç kişi var?
Bir kişi var ya. Sadece ben öf. Sen ne bakıp duruyorsun saatine sürekli?
Ne? Saate mi? Öylesine bakıyorum. Yeni aldım bak. Sevdin mi, beğendin mi? Güzel mi?
Bakayım. Aa güzel. Hakikaten çok güzel vallahi ya. Ben burada hayatımın kararını vermek üzereyim. Sen saatini kafayı bozmuşsun. Güzel güzel çok güzel. Versene bana. Suya geliyor mu bu? Ha? Havuza mavuza giriliyor mu? Bulaşığa geliyor mu?
Delirdin ha.
Ha?
Ne yapayım, ne diyeyim ya? Evlenme diyorum, seviyorum diyorsun. Evlen diyorum, olmaz diyorsun. Ben de ne diyeceğimi şaşırdım.
Allah Allah. Çıkıp gitsene sen ya ne işin varsa. Saate bakıp duruyorsun sürekli dinliyormuş gibi numara. Çık git.
Delirdin sen ha. Ne işim olacak? Aa, öylesine bakıyorum, bakıyorum. O tık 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 saniye geçince benim kafam çalışıyor. Konsantre oluyorum, seni daha rahat dinliyorum. Ne işim olacak?
Seninle, seninle mi uğraşacağım ya? Hap alacağım, yatacağım, bir sürü derdim var benim. Kafamı dinleyeceğim, depresyona gireceğim, bir sürü kararlar vereceğim. Çık git ne işin varsa. Gözüm içine baka baka dinliyormuş gibi saate maate bakma ya.
Allah Allah, ne işim olacak benim? İşim işim yok.
Dinlemiyor, saatine bakıp duruyor pır pır pır. Ben anlamıyorum gözünden, aklım başka yerde.
Bağırıyorsun bana. Ya benim gibi kıza yaptığına bak.
Anlamıyorum sanki.
Neye bağırıyorsun hayatım?
Olacak şey değil ya.
Zorla götürtüyorsun. Ben gidesim yok şu evden, beni zorla yolluyorsun yani ha.
Tabii tabii. Hadi, hadi.
Vallahi artık öyle. Sen beni durdurmadığın sürece de öyle gözüküyor. Karar senin. Kronometre çalışmaya başladı şu an. Bize ne yaptığını görüyor musun? Beğendin mi geldiğimiz noktayı? Hoşça kal.
Hayatım sonuna kadar görmek istemiyorum bir daha seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.